Bazı genellemeler. Halen 5 milyara yakın insanın yaşadığı yeryüzünde başka hiçbir ek faaliyet gerek duymaksızın mevcut nüfusun 10 mislini besleyebilecek seviyede bir üretim yapıldığı halde milyarlarca insanın açlıkla pençeleştiği söyleniyorsa ortada bir bozukluğun var olduğunu ileri sürmek için zeki olmak şart değildir. Üreticilerin fiyatları düşürmemek için piyasaya mal arz etmekten kaçınıp stoklama yolunu tercih ettikleri bir dünyada bir kısım insanların çıplak gezdiğini görünce bu işin içinde bir bozukluk olduğunu söylemek için ekonomi tahsil etmeye gerek yoktur. Kaliforniya'nın portakal bahçelerinde portakal toplamaya çıkmış yüz binlerce tarım işçisinin günde 3 portakal karşılığında bütün gün çalışmaya mecbur bırakıldıkları için karınlarını doyuramadıkları fakat bahçe sahiplerinin fiyatları düşürmemek için toplanan portakalları denize döktükleri bir dünyada bir bozukluk olduğunu görebilmek için Kaliforniya'ya portakal toplamaya gitmiş olmamız da gerekmez. Afrika'da, Hindistan'da, Güneydoğu Asya'da, Güney Amerika'da açlıktan kemikleri çıkmış bebeklerin resmini çekmek için yarışa giren ve bu yarışta binlerce lirayı bir kalemde sarf edebilen gazete ve dergilerin bulunduğu bir dünyada, en aç insanların fotoğraflarını çeken foto muhabirleri altın madalya ile taltif edilirken, fotoğrafı çekilen aç bebeklerin sırtından para kazanabilen becerikli gazeteciler tebriklere boğulurken, aç insanların kendi halleriyle baş başa bırakılmasında bir bozukluk olsa gerek. Yoksul çocukları esirgeyip korumak adına düzenlenen balolarda, göbekleri yeterince şişmiş adamların sabahlara kadar vur patlasın, çal oynasın vakit geçirirken, bu çocukların okuma kitaplarını nasıl satın alabileceklerini hesabını yapıldığı bir dünyada bir bozukluk var demektir. Aç kalma tehlikesiyle nüfus planlaması yapmak için teşkil edilen ekiplere binlerce liralık harcırahlar tahsis edip, bir o kadar da hastane ve doktor masraflarına katlanırken, doğmamış çocukları rızıkları yüzünden uykuların kaçtığı dünyada bir bozukluk olsa gerektir. Doğmuş çocuğu beslemek için sarf edilecek paranın, ana rahmindeki çocuğun doğmaması için sarf edildiği bir dünyada bir bozukluk, bir terslik var demektir. Daha en az 40 milyar insanın rahatlıkla barınabileceği bir dünyada, 40 katlı binaların yapılmasına rağmen insanların mesken sıkıntısından şikayetçi oldukları bu dünyada akla aykırı bir düzenin işlediğinden şüpheye düşmemeli. Okullarda çocuklara cinsel eğitim verildiği ülkelerde ve en çok bu ülkelerde akla gelmez sapıklıkların en yaygın biçimde yerleşmiş olması vakası ile ırza tecavüz olaylarının, alkolizm, kimlik ve akıl ve ruh hastalarının en çok bu ülkelerde yoğunlaştığının görüldüğü bir dünyada bu işlerin düzelmemesinde de bir bozukluğun olduğunu kabul etmek gerekecektir. İletişim araçlarının geçmişin hiçbir döneminde görülmemiş biçimde çoğaldığı ve günlük hayatımızı doğrudan etkilediği bir dünyada insanların fertler olarak iletişimsizlikten bu kadar yakındığı bir tablo ile karşılaşıyorsak, bu işte de bir bozukluğun olduğunu teslim etmek zorundayız demektir. Kısaca söylersek, bugün problem alanı olarak önümüze getirilen konuların tümüne düzmece problem diye bakmalıdır. İnsanlar her neyi put olarak görmüşlerse o putlar karşısında problem olarak çıkmaktadır. Bu açıdan bakıldığında günümüz dünyasında asıl problemlerin problem diye uğraşılan konular olmadığı, asıl problemin kafa yapısından doğduğunu söylemek gerektir. Asıl problem kafa yapısından doğmaktadır.